Evet, şu an TOKİ, Üçkuyular'da TOKİ'nin ikinci etapının sonundayız. Burası TOKİ yapıldıktan sonra sağlam yapılmadığı için, her şeyden çalındığı için kanalizasyonun gider yeri hem sağlık, şu an kokudan buraya yaklaşılmıyor ve bu insanlar bu kokuyla burada yaşamak zorunda. Hem sağlık açısından hem de can güvenliği açısından son derece tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Yetkililerden bir an önce bu durumun düzeltilmesini, DİSKİ'nin ve Yenişehir Kaymakamlığı'nın buraya el atmasını acilen istiyoruz. Bu durumun düzeltilmesi için DİSKİ'ye müracaat eden sakinlerimiz DİSKİ'ye müracaat ettiklerinde DİSKİ'den onlara ödeneğimiz yok cevabı veriliyor. Türkiye'de 3 maaş, 5 maaşlara ödenek var. Her türlü harcamaya ödenek var. Ama insanların en doğal insani hakkı olan diski kanalizasyonlarının yapımına ödenek yok. İşte böyle bir Türkiye ile karşı karşıyayız.